Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün size sente ayarını göstereceğim. Dişli sistemde sente ayarı. Öncelikle 8 alyan bulayım şöyle. 8 alyanla bu alyan dişlideki alyan cıvataları söküyoruz. Komple çıkartıyoruz. Ama sente ayarı alırken makinenin içi boş olsun. Balya olmasın burada. Buranın tamamen boş olması gerekiyor. Bu iki alyanı söktük. Denk gelmese çevirin. Alt üst olacak şekilde iki alyanı söküyoruz. Daha sonra buraya geçiyoruz. Bunu kendimize doğru çekiyoruz. Yerine oturacak. Daha sonra burayı çevirerek bu dişliyi attırıyoruz yukarı. Bu şekilde. Daha sonra volanta geçiyoruz. Volantı çeviriyoruz. İçi dolu olduğu için zor dönüyor şimdi. Bu şekilde dik olacak. Bir de buradan bakıyoruz. Burada delik var. Burada delik var. Delikten pistonun tam ucu gözükecek. Yani buraya yarı yarıya 0-0 olacak. Bu şekilde. Biraz daha var. Şöyle. Şimdi sizin gözünüzden gözükmez belki ama ben görüyorum. Daha sonra volantı çevirdik. Pistonu dik konuma getirdik. Daha sonra bu dişliyi çeviriyoruz. Tak diye ses gelecek. Yerine oturacak. Çok az bir şey geri alıp hangi delikten denk geliyorsa bakacağız böyle. Tornavida olur. 8 alyan rahat giriyor zaten. Bu olur. Bu şekilde bakıyoruz. Hangi delikten denk geldiyse çıkarttığımız alyanları takıyoruz. Sente ayarı bu şekilde. Çok basit normalde. Bilmeyen çok kişi var. Balyacıların bunu bilmesi gerekiyor.
Benim makine 2015 model. Sent ayarı da bir ya da iki kere yapmışımdır. Kolay kolay sent ayarı bozmaz. Çoğu kişi de bağlama sigortası kesince sent alıyor. Bu yanlış. Gerek yok. Bağlama sigortası kestiği zaman bağlamada kaldıysa bağlamadan çıkartıyoruz. Bağlamadan çıkartmamızı şu şekilde göstereyim. Burada pim var. Pimi söküyoruz. Volanttan çeviriyoruz. Bağlamadan çıkartıyoruz makineyi. İçi boş olacak yine. Makinenin içi boş olacak. Bağlamada kaldıysa ama. Bağlamadan çıkartıyoruz. Volantı çevirerek. Daha sonra iğneleri geri çekiyoruz. Pimi yerine takıyoruz. Bağlama sigortasını takıyoruz. Denk gelecek şekilde. Şöyle takıyoruz. Bu bu kadar. Herkesin bilmesi gerektiği bir ayar. Dişli sistemlerde farklı oluyor. Pardon. Bu dişli sistem zincirli sistemlerde farklı oluyor. Zincirli sistem denk geldiği zaman onun sentesini gösteririm. O da basit. Sistem aynı zaten. Mantık aynı. Söyleyeceklerim bu kadar. Biliyorsunuz burayı üçlü yapmıştık. Yayları üçlü yapmıştık. Çok basit. Herkese hayırlı sezonlar diliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Benim makinem 2015 Elibol. Haşbay yok. Haşbay evde. Sökülü. Kullanmıyoruz. Gerek yok. Başka bir bakım önerim videolarında görüşmek üzere. Herkese hayırlı sezonlar, bol kazançlar diliyorum. İyi günler.